Arkadaşlar merhaba. iki yüz kırk iki Tactical kanalına hoş geldiniz. Bugün bir karatavuk ve öterardıç avı yapmayı planlıyoruz. Ee, kotamızı aldık. Silahımız Retay Gordion. Mühimmatları zaten avda anlatırım. İnşallah güzel anlar yakalarız da size güzel bir video oluştururuz. Hadi ava geçelim. Aldık bir tane. Aşağıda da uçuyor da. Tersi uçuyor. Arkadaşlar bir tane öter ardıç aldık. Kamera çekiyordur herhalde. Arkadaşlar avcı arkadaşım biri bir çulluk vurmuş. Onu da göstereyim dedim.
Ama akşam bir tane de ileriye düşürdüm. Şimdi ona da bakacağım.
Şöyle göstereyim.
Ulan iki saattir canımı çıkar.
Tersi uçuyor hep ya. Ben hızlıca giriyorum. Kuzen tam şu hizaya düştü.
Tamam. Bunun arasında mı ileride mi?
İleride, şurada şurada. Şeyin arka tarafında.
Arka tarafında.
Aşağıdan su sesi geliyor. Hazır av yokken kekik göstereyim arkadaşlar size. Dağ kekiği. Bunlardan böyle denk geldikçe topluyoruz ki yemeklere falan güzel oluyor. Ya da çayı da güzel oluyor. Dağ kekiği. Mis gibi de kokuyor. Arkadaşlar avcılık her zaman kolay bir şey değil. Şu indiğimiz yerlere bakın. Yine kekikler var önümüzde. Çalların arasından arasından. Çünkü kara tavukla öter ardıç böyle yerleri çok seviyor. Ha, atması çok zor oluyor böyle yerlerde. Ben genelde atmıyorum ama. Çünkü vurduktan sonra bulması da zor. Hep kekik arkadaşlar bunlar. Dağ kekiği. Komando gibi çalların arasından sürüne sürüne geçeceksin dikenli çalları. Hop. Allah Allah. Allah, silah takıldı. Burada çok domuz da oluyor arkadaşlar. Ben yanımda kurşun bulunduruyorum. Hani av için değil ama Allah. Av için değil ama. Hani olur da Allah korusun. Karşı karşıya kalırsak, sıkışırsak, saldırmaya niyetlenirse diye yanımda kurşun bulunduruyorum. Zaten şu an dört şok var üzerinde. Yani çabuk açması için biraz daha. beş takmadım, dört taktım. Olur da uzak mesafeden de kalkar. Bazen kalkıyor. Avcı bol olduğu için. O sebeple dört şokla da kurşun. Hani normalde atılmaz ama zor da kalırsan atılır. Bir şey de olmaz çok.
Gitti.
Ya diye. Uzakta mıydı?
Ha, tam göremedim bile yani neye attığımı. To çok ileriden kalktı ya. Biraz da yakından kalkaydı iyiydi. Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Artık eve dönüyoruz. Güzel görüntüler elde ettik. Nasibimiz olanı aldık, nasibimiz olmayan kaldı. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.